Tekrar girdim arkadaşlar ve şu an yeni Bence eski gerek yok tabii. Şimdi ev böyle. Lan. Burada Zaten Boralolay sunucuya gelene kadar sunucu resmen benim. Şu an kimse yok sunucuda, o kadar iyi. Birkaç kişi dışında onları da göremiyorum. Bakın. Girmiştim. Baktım iki kişinin adı gözüktü ve buradan gittiler. İnşallah aksiyonlu geçmez bu seride. Codman serisini biliyorsunuz. Yani şu an hala Boralola'nın köyünü aslında Codman sunucusundan geldik. 2 dakika. Burası da tuvalet. Bence yani güzel oldu. Çıkalım buradan da. Oh be, rahatladım. Şimdi yani evi böyle Borala'nın evine benzetmeye çalıştım. Ama çok da benzetemedim. <laughs> Ne ama bu kendi evim. Ve bakın burası da depo. Buradan çalışma yeri. Burası da eşyaların olduğu yer. Burada yedek eşyalar var. Lockpicker'ları falan buraya saklayalım. Bakın bu premium kılıcı ama işe yaramıyor. Yani çalışmıyor. Bakın. Yani sandık düşürebiliyorum ya. Aslında şöyle bir şey yapabiliriz. Ben sandık düşürdüğümde genellikle gelen şeyler, eşyaların yarısı olmuyor. Çünkü bu sunucuda inmemiş oluyor. O yüzden de Shulker düşürdüm. Bakın bu shulker'da gelen şeyler daha çok yani. Shulker düşürürsem daha çok şey geliyor. Yani o modda olmayanlar da geldiği için Shulker'la kendi modumu yapıp dünyaya götürebilirim. Ama biraz emek sürecek. Çünkü arkadaşlar sunucu niye böyle dersiniz? Çünkü bu sunucu bende biraz eski. Ve sunucu böyle oluyor. Yani nasıl desem. Diğer şeyler bende yüklememiş. Yani yeni veriler yüklenmediği için sizde de öyle olacak girerseniz. Biz eve gidelim. Benim evim nereden? Evim biraz Arkadaşlar bakın. Biz bu köye ev yapmayacağız. Nedeni sorarsan mesela Boralo bu köye geldiğinde böyle görürse köyü <laughs> yani çok kötü olacak ama yanında bir tane köy yapmamız daha iyi olur. En azından Boralo ile konuşabiliriz. Ama şimdi şu an onlar diğer sunucuda. Bu sunucuya giremiyorlar. Ben zar zor girdim zaten. Yeni sürümde oluyor. Onlarda da yeni sürüm yok. Güncellemişler sunucuyu. Neyse benim evim değil. Bakın. Şuraya market açacağım. Böyle nitroksin satacağım. Bir sürü süper güçlü alet satacağım. Devam edelim. Buraya zümrütleri de koyacağım. Şuraya raf falan koyacağım. Nitroksin olacak. Burası da depo zaten.
Arkadaşlar bakın bu altın bile hemen kırılıyor. Böyle. Bakalım. Arkadaşlar benim nasıl yetkim var derseniz de şöyle söyleyeyim size. Ben aslında ilk önce yetkim yoktu. Sonra OP admin eşyasını buldum. Sonra kendime OP yaptım. Şu an istersem yaratıcıya geçebilirim ama bir anlamı kalmaz. Köyün gerekiyor. Bu stone covenant'ı kaç var? Burası da yeni gelen o Cemile midir nedir? Lan Kevin değil mi lan bu? Oğlum bana niye bir şey olmuyor? Bekle. Konuşma. Ben şimdi bana işini göstereyim. Allah. Şu an Kevin 1545 elimde arkadaşlar. Yani o yüzden de. Oğlum bu Kevin niye farklıydı lan? Yoksa Kevin yarısı yok mu? Ben şimdi bunu evimde saklayacağım.
Bu arada istediğiniz yorumları da yapacağım, haberiniz olsun. O köyde yapılacak tek başıma. O yüzden de adınızıyla sürümünüzü yazın. Adınızı yazın. Benim oyunda sıram biliyorsanız da istek istiyorum. Bu değil değil mi? Yorum. Ve no.